Oğlum bu ne artık? Daha fazla adam bulamadınız mı getirmeye?
Üstüne bir tişört giyer misin? Rica ediyorum.
Kim, ben mi?
Bisiklet yaka giyer.
Aa, Serdar abinin görüntüye ne oldu lan bir anda böyle?
Baba ekrana mı attırdım baba, ne oldu?
Görüntüsü patladı.
Allah senin belanı versin.
Ya.
Herkese selamünaleyküm dostlar. Ben Haktan, bugün sizlerle beraber 3 ayda bir geleneksel olarak yaptığımız ölüp tekrar dirilme videosunu bu sefer Efe ile beraber tekrardan gerçekleştiriyoruz. Bugün yanımda Efe var.
Aga leş gibi uyuz oldum.
Aga <laughs> leş gibi uyuz oldum aga.
Uyuz oldum. Aga leş gibi uyuz oldum.
Arkadaşlar bugün uzun bir sürenin ardından tekrardan ekran karşısında kayıt altında polislerin gözetimi altında videomuza devam ediyoruz.
Dur.
Video sonucunda şunu söyleyeceğim dostlarım bugün öncelikle hani canı sıkılıp da izlemem ben dinlemeyeceğim abi yürü git diyen varsa şimdiden söyleyeyim. Dostlar bugün neden gittiğimi söyleyeceğim. Bir de dönersem ne yapacağımı söyleyeceğim. 3 ayda bir yaptığım gibi. Başka bir bok anlatmayacağım. Dinlemek istemiyorsanız dinlemeyebilirsiniz. Arkadaki oyun çok iyi ama. Bayağı iyi adam öldürüyoruz. Az sonra keyif atarsınız. Bu arada açıklamaya da bu oyunun linkini koyacağım. Oynamak isteyen varsa girip oynasın. Bayağı iyi oyun. Harbi sağlam. Şimdi az sonra görürsünüz zaten. Biz doğamadık mı? Galiba doğamadık. Neyse dur. Hemen şey deploy olalım da bir sonraki round alsın bizi. Dostlarım. Bir tanelerim canlarım. Ha şuradan gidiyorduk. Şöyle bir mevzu var. Şimdi biz tabii ki yaz boyunca normalde ne yapacaktık? Planlarımız dahilinde videomuzu çekecektik, takılacaktık, eğlenecektik. Oradan da diyorduk ki YouTube kanalında böyle bir 6000 7000 abone olur diyorduk.
Ama
Öyle bir keyifler ve hedefler vardı. Sonra ne oldu? Sonra bak mevzuya gel şimdi. Biz bir ara hatırlıyorsanız bir oyun yükledik. Türk oyun dedik buna. Türk yapımı oyun dedik. Bugün bunu konuşacağız. Türk yapımı oyunumuz dedik, yükledik onu, oynadık falan işte. 2 bölümde 3 bölüm ben size çektim. Admin yardımıyla şu oğlum bu adam bana niye dadandı ya? Showcase falan yaptık. Birader sal beni, video çekiyorum. Neyse işte showcase yaptık hatırlıyorsanız son videolara bakarsanız görürsünüz zaten Itachi'nin böyle Bloodline'ını falan gösterdik. O zamanlardan da hatırlarsınız. İşte o zamanlarda biz
aga bu uçuyor tamam.
doğduk. Keyfimiz yerindeydi. Sonra ne oldu? Tahmin edeceğiniz üzere dostlar, oyunun meğer çalıntı bir oyun olduğunu gördük. Yani biz zaten Türklerden ne bekliyorsak garip bir mantık. Ya arkadaşlara kızgınım biraz ama arkadaşlar normalde kötü insanlar değil. Yani bana en başında deselerdi ki bu oyun çakma bir oyun, zaten adamlara bir şey demezdim. Oyunun videosunu çekmezdik, olur da biterdi. Yani şimdi yok işte hakların ismi şeye çıkmasın dostlar, yani çakma oyun çekiyor. İnsanların emeklerini çalıyor, o bu ona çıkmasın. Oyunun orijinali varmış bir de. Yani yabancılar bunun orijinalini yaptı, sonra yabancılara ulaştık. Dedik ki yani bize bir destek verin biraderim, oyunu çekebiliriz dedik. Hani bizim 5000 abonemiz var. Sizin zaten en yüksek aboneli YouTuber'ınız 100 abone dedik. Bayağı hızlı konuşuyorum bu arada. Canınız sıkılmasın diye. Adamlar da bize dedi ki yani ben dedi 100 abonelik YouTuber'a nasıl bir tavır sergiliyorsam 5000 aboneli YouTuber'a da aynı tavırı sergilerim dedi. Ben dedim ki tamam kral sen sergile. Bu arada beyler izleyin şimdi buraları. Ben oyunun sesini kapatacağım kanka, bu ses çok fazla. Hop sessiz izleyin dostlarım. İşte ben dedim ki eyvallah kral, saygı duyarım. Hiç sıkıntı yok. Kafanıza göre takılın hani. Ondan sonra Ben video çekme hevesimi maalesef orada kaybettim. Çünkü hani çektiğimiz, o kadar emek verdiğimiz, adminlerle sohbet ettiğimiz bir oyun kaçak oyun çıktı. Biz oyun çekmeyi bıraktık. O oyunlarda, o muhabbetlerde öyle bu arada.
Bayağı biz bunun bayağı planlamasını yapmıştık aga. Yani
Yazı buna ayıracaktık. Yani öyle denebilir. Bayağı yazın bununla uğraşacaktık. Hatırlarsın Efe. Efe de beni onaylar zaten bu konuda. Çünkü Efe de bizle beraber çalışıyordu. Benimle beraber yani.
evet, tabii.
Neyse işte arkadaşlarla iletişimi kestik.
Zaten hepsini beraber planladık.
Arkadaşlara oyunun çakma olduğuyla ilgili kanıtımı da attım. Ve sonra bir daha da konuşmadım. Yapmam gerekeni yaptım yani. Ha, sizden de beyler özür dilerim vardı bu konuda. Hani yani özür dilemek gerekiyor bence. Çünkü sonuçta siz de yani videoyu izleyen takipçilerim hala vardır. Hani önceki videoları da izleyen. Siz de kandırmış gibi olduk ama amacımız kandırmak değildi. Onu ifade edeyim. Neyse şimdi bunu konuşmayalım. Hemen şeye geçelim. Bir sonraki konumuza. Ne yapacağız? Şimdi dostlarım, ben açıkçası şöyle söyleyeyim. Ben sohbetimin, muhabbetimin saran bir insan olup olmadığım hakkında çok kesin bir yorum yapmak istemiyorum. Ancak çevrem ve insanların dediğine göre, sizin de dediğinize göre birkaç kişi yani. Abi şimdi bana gelip yorumlarda kimse öyle bir şey demiyor, sen kötü sohbet ediyorsun demeyin. Vallahi ensenize şabala oturturum. Bir. Gece gece beni delilendirmeyin. İki. Şimdi o yüzden bundan dolaylı olarak ben de diyorum ki tekrardan oyunlarımızı çekelim, sohbetimi muhabbetimi edeyim. Zaten okullar açıldı biliyorum, eskisi kadar rahat değil kimse. Siz de değilsiniz, biz de değiliz. Yani yapacağımız bir şey yok. Muhabbetler bu şekilde. Rahat rahat haftada bir videomuzu atalım. Haftada bir atarım ona göre. Yani hiç atmamamdansa iyi midir? Bence iyidir. Sen ne diyorsun Efe? Bence iyidir abi. Bu kim oğlum, sen misin?
Bence iyidir. Bir şekilde hallederiz haftada bir.
Bir şekil yapacağım abi.
Sen bir şekil yap abi o zaman.
Kanka kaçmaz bir de haftada birden fazla da olabilir bence ya. Yani.
Haftada birden fazla da olur bu arada arada. Aradan. Belki bir canlı yayın çakarız falan filan.
Ama mesela önemli zamanlarda azalabilir.
Neyse. Ha, ilgilenen olursa işte bakar.
Hiç gelmedi.
Şimdi sınav haftası geldiği zaman da benden öyle yok işte abi video niye gelmedi, abi yok niye çekmiyorsun falan demek yok. Neyse eğleneceğiz işte beyler. Vay herkes hep beraber eğleneceğiz. Sizin de izniniz ve taka. Oğlum bu ne amdık? Daha fazla adam bulamadınız mı getirmeye? Tövbe estağfurullah. Yardım etsene Efe ya.
Kardeş şu sen bir saniye yardım istan. Bir saniye aga.
Sen misin?
Aga.
Evet sensin, yanıma gel çabuk.
Amlarına koydum görmüyorum.
<laughs> Adamları yaktı. İşte beyler bu oyunun olayı bu vardı. Oyunun sesini bir saniye açacağım şimdi. Size bir ASMR çekeceğim. Ama ölmeden, ölmeden çekmem lazım. Anan.
Ben de oğlum sakin. Ama çok hızlı gelmen lazım. Ananı sikim sana da odaklandı orospu çocukları.
Hop.
Öleceğiz amına koyayım. Lan öleceğiz.
Ölüyorum.
Bu zor mod mu amına koyayım?
Öldüm.
Modlar mı var diye.
<laughs> Harbi öldüm.
Ananın amına.
Beyler bu arada oyunda da hani max level falanız hani size öyle anlatayım.
Zor.
Bak 1300 killim var oyunda, yine de öldük yani. Neyse biz bu oyunu deli manyak oynuyoruz. Haberiniz olsun. Çok güzel oyun.
Hepsini siktim sıkıntı yok.
Efe'yi izleyelim.
Helal baba. Oyunun sesini geri kapattım.
Amına sikerim babana.
Neyse dostlar, bu oyunda bayağı güzel, dediğim gibi açıklama linkini çakarım. Sizi de çok tutmak istemiyorum. Bugün konuşacağımız son konumuzu konuşalım. Discord sunucumuz hala ne durumda? Discord sunucumuz ölü dostlar şu anda. Discord sunucumuzu da tekrar canlandırmaya çalışacağız. Ben Discord'da bundan sonra aktifim. Discord'da gelin hep beraber sohbetimize edelim. Bana soru sorun, cevaplarım. DM'den yazın, bakarım. Bak biz öyle bir adamız. Bunların hepsini kısaca size söylemiş olayım. Yani biz bu konularda
Bir şey söyleyebilir miyim? Bu reklamcı orospu çocukları bana bir kere daha yazarsanız hiç hoş karşılamayacağım, haberiniz olsun.
Bu arada gerçekten arkadaşlar bakın 1800 kişilik bir sunucuyuz biz, tamam mı Discord'da? Bir sunucu 1800 kişi şu an. Lan oğlum 1800 kişilik sunucunun adminle kurucusuna siz neden reklam atıyorsunuz? Yani reklam yapıyorsanız gidin, hayır git takipçilere at. Eyvallah. Lan bana niye atıyorsun oğlum, ben kurucuyum amına koyayım. Hani görmeyeceğim mi o mesajı? Gerizekalı mıyım ben, hani bana niye atıyorsun? Böyle şeyler yaşanıyor maalesef dostlar. Hani size de uyarıyorum, reklam yapıyorsanız adam akıllı gizlice yapın. Bak benim önüme getirmeyin. Sonra banlayınca ben suçlu oluyorum. Anladın mı? Ya bir şey yapıyorsanız gizli gizli yapın oğlum. Zamanında biz de yapıyorduk yani, anladın mı? Minecraft Skyblock sunucumuz için. Ama böyle değil yani, gizli gizli merdiven altı. <laughs> Merdiven altı reklam yapıyorduk. Böyle değil oğlum.
Birader modu zamana göre atmayın da şunları. 10 tane var amına koyayım. Söveceğim birinizi.
<laughs> Harbi birini bir gün yakalayıp kıstırıp sövecek. <laughs> Neyse, onun da uyarısını geçmiş olalım bugün. O dostlar, onun dışında bugün hastayım vardı. Birazcık böyle çok kendimi kasıyormuşum gibi çıkıyor sesim, kusura bakmayın. Aynı zamanda mikrofonumuz değişti hocam. Onu da belirtelim. Mikrofonumuz da tertemiz, yepyeni. Şu an her şey okey yani. Başka oyunlarda çekeceğim. Eğer istiyorsanız başka oyunda çekeriz. Onu yorumlarda belirtin. Abi deyin bana bunu yap. Abi deyin şunu yap. Bu ne oğlum, böyle uzun kocaman mızrağı var lan. Tipe bak.
Harbiden o ne ya?
Aa bu da lan boss. Boss'la vs atalım var dur. Bu boss bu arada beyler oyunda.
Sikerim.
Gel lan.
Boss sikerim.
Nereye attın kanka onu?
<chuckles> Ben atmadım kanka, yalan söyleme.
Neyse. Evet dostlar, o zaman bugünlük konuşacaklarım bu şekilde olsun. Videoyu dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hemen böyle hızlıca hızlı hızlı konuşarak sizi de sıkmadan videoya gireyim dedim. Konuşalım geçelim dedim. Video hoşunuza gittiyse zaten siz ne yapacağınızı iyi biliyorsunuz. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere baylar.